Herkese merhaba, yepyeni bir videoya hoş geldiniz. Bitki koruma ürünleri bayilik ve toptancılık sınavı iki bin yirmi ikiye çok az bir süre kaldı. on on bir günlük bir süre içerisinde sizlere bu son videomu, bitki koruma için ürettiğim son videomu paylaşmaktan mutluluk duyuyorum. Bundan sonra tabii ki yine sınav yapıldıktan sonra da sonuçlar açıklandıktan hemen sonra yeni sınav için hızlıca hazırlığımız devam edecek. Kitabımız yayınlanacak ve daha bir sürü şey olacak. Her neyse, lafı fazla uzatmadan hap bilgiler, hap bilgiler, hap bilgiler videosuna hoş geldiniz. Ben ziraat Mühendisi Ferhat Kıcici. Bugün hep birlikte sınava yönelik hap bilgi, hap bilgiler videosunu oluşturalım. Hap bilgiler derken yani kısaca ana kelimelerle, çok öyle sağda solda fotoğraf yazı falan bu videoda çıkmayacak. Ne olacak? Hap bilgileri vereceğim. Cümle, tanım. Tanımını hemen kelimesini vereceğim. O şekilde ilerlemeyi planlıyorum. Tabii ki, tabii ki hala abone değilseniz, hala abone değilseniz bir kontrol edin. Abone olun. Hala abone değilseniz bir abone olmanızı rica ediyorum. Hemen ilk maddemizle başlayalım. Safener. Safener madde nedir? Bitkileri kurutan, herbisitlerin seçiciliğini arttıran maddelere safener denir. Devamında aktif madde. Aktif madde bitki koruma ürünü içerisinde bulunan zararları öldürme, kaçırma, çekme gibi biyolojik etkinliğe sahip olan maddelere aktif madde denir. Herbisitlerde iki dört D amin üzerinden en az bir altı saat yağmur yağmaması gerekiyor ki işi yapsın. Herbisitler total ve seçici. Total bütün yeşil bitkileri kurutan herbisitlere denir. Seçici de belli başlı bitkileri kurutan herbisitlere denir. Sınavda gelen bir soru bu sorulabiliyor. Yelpaze hüzmeli meme. Yelpaze hüzmeli meme herbisit kullanımında kullanılması gereken bir meme türüdür ve bir buçuk üç bar civarında kullanılması gerekiyor diyelim. Devamında hemen gelelim başka maddelerimize. Solvent, sıvı pestisit formülasyonlarında ana yardımcı madde, çözücü madde, çözücü maddelere solvent denir. Yani çözücü.
Aktif maddenin ya da aktif maddeye sahip çözeltinin su ile karışmasına, karışımlı olmasına emülgatör denir. Dolgu maddesi aktif maddenin ilaç içerisindeki oranının düşürülmesi, bitkiye homojen olarak dağılmasını sağlayan maddelere dolgu maddesi denir. Mesela bir dekara on gram bir element atacaksın ama on gramı nasıl bir dekarlık yere atacaksın? Bunu dağıtman oldukça zor. O zaman diyor ki biz bunu bilmem on kilo bir boş ham maddeyle karıştırırsak on kiloyu biz bir dekara bu kadar gram atarak daha kolay bir şekilde dağıtabiliriz diyor. İşte bunu saf maddeyi doğru dağıtamadığımız konularda bizlere yardımcı olacak maddelere dolgu maddesi ya da taşıyıcı madde denir. Bitki koruma ürünü içerisinde formülasyonda mikroorganizmalar tarafından bozulmasını engellemek için koyulan maddelere biyosit denir. Biyosit, bitki koruma ürünlerinin içerisinde yani mikroorganizmalar gelişmesin diye konulan maddelere biyosit denir. Devamında kış havalarda donmasını önlemek için araçlara koyduğumuz gibi, araçların radyatörüne koyduğumuz gibi ne koyuyoruz? Antifriz. Bu da aynısı, antifriz ekleniyor ama araçlardaki değil, farklı tabi, bitki koruma ürünleri için özel geliştirilmiş antifrizler koyularak donması engelleniyor ilaçların. Artı bazı pestisitlerimiz köpürebiliyor. Dün de bir sosyal medyada bir arkadaş atmış. Bordo bulamacını tanka koyarken her taraf köpük içinde kalmış. İşte köpürme engelleyicilere, köpürme engelleyicilere antifoam denir. Antifoam denir. Bunu da söylemekte yarar var. Tabii L C elli ve L D elliye bakalım. L C elli letal konsantrasyon, öldürücü konsantrasyon. Solunum vasıtası ile canlılara girerek etkileyen gaz halindeki kimyasal maddelerin akut zehirlenmesi ölçüsüdür. L C ellinin birimi miligram litre ya da miligram metreküp veya P P M olarak da bilinir. L D elli ise L D oranına göre zehirlilik oranı yüksek veya düşük olan pestisitler nasıl anlaşılır? L D elliye baktığımızda, yani letal dozla anlat-, anlatabileceğimiz L D elli, yani bir kilogram canlı ağırlık için öldürücü olan miligram değerinin tespit edilmesi. Yani L D elli veya L C elli. L D elli genellikle bitki koruma ürünleri sınavında soruluyor. L D elli diyor. Aşağıdaki L D elli oranlarından hangisi en zehirlidir?
En zehirlisi birimi bu arada miligram bölü kilogramdır. Bunu da unutmayalım. Miligram bölü kilogram L D ellinin. Mesela en zehirlisini soruyorsa en küçük rakam hangisi ise en küçük rakam en zehirlidir. Ama en zehirsizi veya en hafifi olarak adlandırabileceğimizi soruyorsa en zehirsiz olanı, en az tehlikeli olanı rakamı en büyük olandır. Hemen bir örnek verelim. Mesela L D elli değeri verilen aşağıdaki seçeneklerden hangisi en zehirlidir? bir, iki, üç, dört, beş seçeneklerimiz bunlar. En zehirlisi hangisi? L D elli değeri bir olandır. Çünkü en düşük bir ise L D elli en zehirli odur. En hafif olan, zehiri en az olan da L D beş olur mesela, örnek veriyorum. En büyük olan hangisi ise zehirlilik oranı en az olan o olur diyelim ve yeni bir konumuza geçelim. Da-, davranışsal direnç veya diğer penetrasyon direnci. Dirençler kısmı. İnsektisitler birçok böcekte özellikle direnç oluşturuyor. Sınavda da direnç konuları gayet geliyor. Mesela davranışsal direnç neydi? Pestisitin uygulaması sonucunda canlının doğal davranışı ya da davranış modifikasyonudur. Yani mesela ilaçlı bölgeye temas yüzeyinden sakınma. Burası ilaçlıysa buraya değmiyor. Şöyle dolaşıyor başka ilaçsız yerden ya da kontak temas süresinin, sürecinde azalma şeklindeki tiptir. Bu durumda böcek ilaçlı kısımdan uzaklaşır. İlaçlı kısımda beslenme eğilimi, beslenmeme eğilimi gösteriyor. Burasının ilaçlı olduğunu anlıyor ve beslenmiyor. Buna ne diyoruz? Bu şekildeki dirence davranışsal direnç diyoruz. Penetrasyon direnci diye başka bir direnç var. Penetrasyon direnci nedir? Böceklerin özel direnç genine sahip olmamasına rağmen, hiçbir gen direnç genine sahip olmamasına rağmen hava ve koşullarına göre, mesela kışın, yazın veya başka durumlara göre kutikula veya büyük vücut, artan yağ oranı gibi mevsime göre değişebilen, gelişebilen özelliklerden kaynaklanan bir direnç diyoruz. Metabolik direnç en yaygınıdır. Metabolik direnç böceklerde görülen en yaygın direnç biçimidir. Bu direnç insektisitlerin böceğin hedef bölgelere ulaşmadan Metabolize edilmesine, parçalanmasına enzimlerden yararlanarak onları e, ayrı ayrı bölerek imha etmesi olayına metabolik direnç diyebiliriz. Tabi birkaç tane daha var. Değişen etki yeri direnci gibi. Böceklerin bu da bu da böceklerin sinir sistemlerine çeşitli düzenlemelerden dolayı insektisitlerin organizmanın hedef bölgesine bağlanmasını engellemesi olayıdır. Ama en çok gelenlerden biri mesela metabolik direnç veya çapraz direnç de e, sorulabiliyor. Metabolik direnci bir daha hemen şey yapalım. Tekrar edelim. E, bu direnç insektisitlerin böceğin hedef bölgene ulaşmadan metabolize eden ve ayrına enzimlerinden kaynaklanmaktadır. Böceğin beslenme esnasında açığa çıkan bu enzimler insektisitlerin hedef bölgeye ulaşmadan parçalanma sonucu etkisini kaybetmesine denir. Bir başkasına hemen gelelim. Şimdi fungusitlere karşı gelişen direncin sınıflandırılması. Az öncekiler insektisit böceklere karşıydı. Şimdi fungusitlere karşı direnci hemen ele alalım. Kalıtımsal direnç. Bir birey meydana gelişinden itibaren R N A veya D N A'sı replikasyondaki değişikliklerden dolayı fungusitin bağlanıcı amino asit diziminin içermemesi olayına kalıtımsal direnç denir. Kazanılmış direnç ise bireye karşı fungusitin uygulaması sonucunda kimyasal etkilerden dolayı meydana gelen mutasyondan dolayı D N A veya R N A'da oluşan R N A veya D N A'da değişik birlikte fungisitin etki bağlanıcı yerin bulunmamasıdır. Bunda da ilaç atıyorsunuz, kazanılmış direnç. Onda bir mutasyon oluyor ve artık o ilaç onda iş yapmıyor. Bağlanacak yeri yok. Ondan dolayı buna kazanılmış direnç diyoruz. Tarla direnci ise doğada bulunan bir fungusun, bir mantarın fungusite karşı hassaslığı farklı olan ırkları bulunabiliyor. Fungus popülasyonu içerisinde fungusite karşı dayanıklı ırkların oranının artması sonucunda oluşan dirençtir. Şimdi devamında çapraz direnç var. Çapraz direnç çok soruluyor. Çok soruluyor mesela. İnsektisitlerde metabolik direnç vardı. Çok sorulan. Fungisitlerde de çapraz direnç. Çok çok soruluyor bu. Daha önce de defalarca çıktı. Bitki koruma ürünleri bahisinde defalarca bu soruldu hepimize. Bunlara dikkat etmek lazım. Çapraz direnç, cross resistance nedir sorusunu hemen bir cevaplayalım. Bir fungusun bir fungusite karşı direnç kazanması sonucunda diğer fungusitlere veya fungusit gruplarına karşı direnç kazanması olayıdır. Bu da iki çeşittir. Pozitif çapraz direnç ve negatif çapraz direnç olarak ikiye ayrılıyor. Peki pozitif çapraz direnç nedir? Fungusite karşı direnç kazanması sonucunda diğer fungusitlere veya fungusit gruplarına karşı direnç kazanması olayına pozitif çapraz direnç deniliyor. Bu şekildeki direnç kazanılması istemeyen durumdur. Çünkü bunu atıyorsun, hepsine karşı bir direnç sağlıyor. Biz bunu istemiyoruz. Buna pozitif diyorlar. Ayrıca bir fungusun bir fungusite karşı direnç kazanması sonucunda diğer fungusitler veya fungusit gruplarına karşı hassas olmasına negatif çapraz direnç diyoruz. Yani bir fungusiti öldürmek için, bir fungusu öldürmek için fungusit sıkıyoruz. Fungusit bir direnç kazanıyor onda ama diğer fungusitlere karşı çok zayıflıyor. Mesela mancozepe karşı dayanıklılık kazanıyorken manepe karşı falan çok hassas oluyor. Attığın gibi ölüyor. Ona negatif çapraz direnç deniyor. Bu istenilen bir durumdur. Öbürü ise pozitif çapraz direnç. Bunda ne oluyor? Atıyoruz mancozepe, bir direnç kazanıyor ama manepe karşı, kaptana karşı, öbürüne, hepsine karşı bir direnç sağlıyor. Biz bunu istemiyoruz. Buna da pozitif dire-, çapraz direnç deniliyor. Herbisitlerdeki dayanıklılığı da hemen kısaca özetleyip daha çok önemli birkaç tane konu var. Onları da söyleyerek videomuzu devam ettireceğiz. Hazır mısınız? Herbisitlerde karşı, herbisitlere karşı direnç gelişimi gösteren bazı olaylar oluyor. Bunlar çapraz dayanıklılık. Çapraz dayanıklılık. Bitkide genetik olarak meydana gelen ve bir herbisite karşı meydana gelen dayanıklılık sayesinde bir diğer sınıf ve gruplarda yer alan herbisitlere de karşı dayanıklılığın olmasına çapraz dayanıklılık denir. Bir diğeri ise çoklu dayanıklılık. Bir bitkide birden fazla dayanıklılığın oluşmasıdır. Devamında hemen çok önemli olan konuya geldim. Sınavların neredeyse yüzde doksanında çıkan bir konu. Ekonomik zarar seviyesi ile ekonomik zarar eşiği. Bunlar sınavda çıkıyor. Bunlar sınavda çıkıyor. Altını, üstünü, sağını, solunu çizin. Ekonomik zarar seviyesi nedir? Kültür bitkisi için zararlı olan organizmanın ekonomik olarak zarara sebep olduğu en düşük popülasyon yoğunluğuna ekonomik zarar seviyesi E Z S dediğimiz bir kısaltma yaparak isimlendirebiliriz. Yani bizim bir pamuk bitkimiz var, tamam mı? Bu pamuk bitkisini zarar verebilecek Yaprak biti örneği. Yaprak biti sayısı oluyor. Mesela bir tane pamuk bitkisine zarar verebilecek en düşük yaprak biti sayısı on diyelim. Buna ekonomik zarar seviyesi diyoruz. on tane olduktan sonra yaprak biti bir bitkide on yaprak bitini geçtikten sonra o bitkimizde çok büyük zararlar gözüküyor. Yani zarar vermeye başlıyor. Buna biz ekonomik zarar seviyesi diyoruz. Ekonomik zarar eşiği nedir? Ekonomik zarar eşiği ise kültür bitkisi için zararlı olan organizmanın ekonomik zarar seviyesine ulaşmamasına engel olmak için mücadeleye karar verilen zaman ve yoğunluktur. Buna ekonomik zarar eşiği diyoruz. Yani bizim pamuk bitkimize on tane yaprak biti zarar veriyor ya. on tanesi neydi? Ekonomik zarar seviyesiydi. İşte biz bakıyoruz iki üç tane gördük. Biraz bekliyoruz mesela. Kaç tane olduğunda biz bununla savaşalım. Mesela altı tane olduğunda biz bununla savaşacağız diyoruz. İşte buna da ekonomik zarar eşiği diyoruz. Sınavda bu çıkıyor sürekli. Ben örneklerle de verdim. İnşallah e, anlatabilmişimdir. E, karşıdakinin anlamaması e, anlatıcının e, eksiğidir. Anlatıcı iyi anlamaz, anlatmazsa karşıdaki anlamaz tabi. Yani bir şeyi siz anlamıyorsanız demek ki ben iyi anlamam, anlatamamışımdır. Bunu da söyleyebilirim. Artı çok sınavda sorulan bir soru daha. Herbisitin toprağa karıştırılmasının en büyük sebebi, amacı nedir? Bir herbisiti toprağa atıyoruz ve karıştırıyoruz. En büyük amaç nedir? Herbisitin güneş ışığı sonucunda parçalanarak etkisini kaybetmesine neden olmasını engellemek için. Yani güneş ışığı onu parçalamasın, bozmasın diye biz herbisiti toprağa karıştırıyoruz. Böyle bir e, olay da sınavda sık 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 geliyor. Bir diğeri çok basit ama çok önemli. Her sınavda bu geliyor. Etiket renkleri. Etiket renkleri, pestisitlerin etiket rengi. Beyaz renk. Beyaz renk etiket hangi pestisitlerde olur? bir. İnsektisit, akarisit ve fumigantlarda. Fumigant, insektisit, akarisit. Bunlar beyaz etiketli olur. Sarı etiket sadece herbisitlerde olur. Açık yeşil etiket fungusitlerde olur. Cam göbeği rengi etiket ise bitki gelişim düzenleyici B G D D olur. Pembe etiket ise diğerleri rodentisit, mollusit, nematisit, repellant, akrantant, bir sürü daha şey var. Onların hepsi de geri kalan hepsi pembedir. Geri, gerisi hepsi pembedir. Buna dikkat. Buna dikkat edelim. Şimdi bitki gelişim düzenleyici dedik ya. İşte çok karıştırdığımız bir e, olay var. Bu soruluyor ve insanlar sürekli karıştırıyor. Neden? Bitki gelişim düzenleyici ile böcek gelişim düzenleyici. Bakın hepsi aynı. B, G, D. İşte bak, bitki gelişim düzenleyici B G D olarak kısaltmasıdır. Böcek gelişim düzenleyici I G R'dir. Bitki gelişim düzenleyici B G D, böcek gelişim düzenleyici I G R. Bakın çok düşüyoruz bu sorulara. Bunlara dikkat edelim. Böcek gelişim düzenleyici B G D olarak verirse böcek gelişim düzenleyici I G R, bitki gelişim düzenleyici B G D olarak unutmayalım. Aklımızdan çıkmasın. Bu çok önemli bir konudur. Şimdi sizlere çok kısa bir konuda anlatayım. Parazit, parazi, parazitoid, predatör, hiperparazitoid. Nedir bunlar? Bunlar sınavda soruluyor. Bunlar nedir? Parazit bir organizmanın içerisinde ya da üzerinde yaşamını tüm dönemini tamamlayan konukçunun öldürmeyip zayıflatarak beslenen organizmadır. Yani bir organizmanın içinde veya üstünde yaşıyor ama onu öldürmüyor. Bunlara parazit denir. Parazitoid ergin dönemini, ergin öncesi gelişme dönemin, dönemlerini konukçunun içerisinde, ergin öncesi, ergin olmadan konukçunun içerisinde tamamlıyor. Konukçusunu öldürüyor. Ergin formdan serbest halde geziyor. Sonra istediği her yerde geziyor. Predatör ise avcı dediğimiz bir şeydir. En iyi avcılar uğur böceği, unutmayalım. Öbürü peygamber devesi, çok iyi predatörlerdir, unutmayalım. Tabi birçok hastalığın veya birçok böceğin predatörü vardı. Bunları diğer videolarımızda da anlattık. Yine kitaplarınızdan da bakabilirsiniz. Sorular geliyor da. Predatör nedir? Avcıdır. Yani bitki zarlısı olan organizmalarla beslenen uğur böceği afitlerle, yani yaprak bitleriyle besleniyor. Bunlara predatör diyoruz. Av avcı ilişkisini sürdüren e, yapılardır diyebiliriz.
Hiperparazitoid. Bunlar nedir? Bitki zarları üzerinde beslenen parazitoid böceklerin üzerinde beslenip gelişen parazitoidlere denir. Yani faydalı parazitoid üzerinde beslendiği için istenmeyen bir durumdur. Kısaca parazitoidin parazitoidi denilebiliyor bunlara. Bundan sonra gelelim çok sorulan ve e, insanların karıştırabildiği bir konu. Tuzaklar konusu. Tuzaklar konusu ne tuzağı diyeceksiniz değil mi? Yapışkan tuzaklar. Seralarda özellikle çok kullanılıyor ama Orman Genel Müdürlüğü çamlık alanlarda, sedir alanlarda da çok kullanılıyor. Birçok alanda kullanılabilen yapılardır. Renkli olması, renkleri çok önemlidir. Mesela birincisi, ben kendimde mesela kullanıyorum bahçede kışın. Şu an tam mevsimi, bakla tohumumuzu attık. Yağmurlarda Allah'a şükür çok güzel yağmaya başladılar. Bizler baharın baklaları yemeye başladığımızda baklaya ne gelecek? Bakla zınlı gelecek. Bakla zınlını engellemek için ne yapacağız? İlaç mı atalım? Hayır. Çok basit bir çözümü var. Ne? Bir tane mavi leğeni koyacaksın baklaların ortasına. İçerine biraz su. Savaşıma gerek yok. Onlar oraya biraz arada temizleyeceksin o suyu tabi. Ee, öldürmek istemiyorsan da onları daha tam ölmeden başka bir yere götüreceksin. Ee, biraz boğarak öldürmek kötü gözükebilir. Ama ilaç atmaktan daha iyidir. İlaç atarsan hem onlar ölür, böcekler ölür, hem de kendine zarar vermiş olursun diyebiliriz. Şimdi mavi yapışkan tuzaklara gelelim. Mavi yapışkan tuzaklar genellikle trips ve bakla zınlı için kullanılan bir yapışkan türüdür. Kırmızı yapışkan tuzaklar dalkıran ve yazıcı böcekler için kullanılabilir. Beyaz yapışkan tuzaklar ise meyve testereli arıları için kullanılabilir. Sarı yapışkan tuzaklar en çok gördüğümüz seralarda sarı yapışkanlar. Yaprak bitleri, armut pisidili, havuç sineği, kiraz sineği, mısır kurdu, tripsler, yaprak pireleri, yaprak galeri sinekleri gibi birçok insektisiti veya e, insekt, insektayı diyebileceğimiz e, hayvanı çektiğinden dolayı sarılar çok kullanılıyor. Siyah en az görüyorsunuz değil mi? Genellikle domates seralarında, çünkü siyah yapışkan tuzaklar domates güvesi, yani en çok nefret edilen Tuta absoluta zararlısını yakalayan bir renktir. Artı uzaklaştırıcı etkiye sahip olanlara repellant Kısırlaştırıcı etkiye sahip olan ürünlere kemosterilant, beslenme engelleyici olanlara ise antifidant diyebileceğimiz bir videomuz oldu. Buraya kadar izlediyseniz abone olmayı unutmayın, yorum yazmayı unutmayın. Sınavda hepinize başarılar diliyorum. Allah hepinizin gönlüne göre versin. Hepimizin gönlüne göre versin inşallah. Sınavda geçe, geçeceklere zaten onlara başarının devamını diliyorum. Geçemeyenlere ise de yine hep birlikteyiz. Yine buradayız. Yine danışın. Yine elimden geldiğince video yapayım. Yine elimden geldiğince kitap yapalım. Yine elimden geldiğince soru çözüm yapalım. Daha hazırlıklı, daha çok çalışalım ve bu sınavı geçelim diyelim. Tekrardan abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın. Başka videoda görüşmek üzere.